Merhaba arkadaşlar. Bir önceki dersimizde cümleleri olumsuz yapmayı öğrenmiştik. Bu dersimizde ise cümleleri soru yapmayı öğreneceğiz ve iyelik zamirlerinden yani sahiplik zamirlerinden bahsedeceğiz. Bunları pratik yaptıkça da kalıcı hafızamıza yeniden aktaracağız hep beraber. Şimdi beni iyi dinle. Biz bir önceki derste cümleleri olumsuz yaparken ne kullanıyorduk? Am, is, are yardımcı fiillerini, değil mi? Am, is, are yardımcı fiilleri olmadan biz cümle ne yapıyorduk? Kuramıyorduk. Şimdi cümleleri olumsuz yaparken biz bu am, is, are'ı kullanıyoruz ya. İşte cümleleri soru yaparken de bu am, is, are'ı kullanmamız lazım. Demek ki bu derste am, is, are'ın ne kadar önemli olduğunu anlayacağız. Örnek bir cümle yapalım. Happy, mutlu. Sen mutlusun. You are happy. Ben mutluyum. I am happy. Sen mutlu değilsin. Ne yapıyorduk? Yardımcı fiili hemen not ekliyorduk. You are not happy ya da you aren't happy. Sen mutlu değilsin. Peki şöyle bir şey yapalım. Biz bu yardımcı fiili are yardımcı fiilini öznenin önüne başını alalım. İşte o zaman biz cümleyi direkt soru yapmış oluyoruz. Bu kadar basit. You are happy. Sen mutlusun. Sen mutlusun. Are you happy? Sen mutlu musun? I am happy. Ben mutluyum. Am I happy? Ben mutlu muyum? Onlar mutlular. They are happy. Onlar mutlu değiller. They are not happy. Onlar mutlular mı? Are they happy? Bu kadar basit. Next. O kıskanç. Neydi kıskanç? Jealous. He is jealous. O kıskanç değil. He is not jealous. Onlar kıskançlar. They are jealous. Biz kıskancız. We are jealous. Biz çok kıskancız. We are very, very, çok. We are very jealous. Biz kıskanç mıyız? Are we jealous? O kıskanç mı? Is he jealous? Bu kadar. Peki şöyle yapalım. Mesela ben cesurum. Neydi cesur? Bir önceki derste söylemiştim.
Brave. I am brave. I am brave. Ben cesurum. Sen cesursun. You are brave. Peki şöyle yapsaydık. You sen demek. Brave cesur. E ben bunu birleştireyim. You brave. Sen cesur. Olur mu? Cık. Olmaz. Bunu bir, ön, bir, bir ders önce söylemiştim. O yardımcı fiil olmazsa biz cümleleri olumsuz yapamayız. Ve asla ama asla soru yapamayız. Ne koyacaksın sorunu yapabilmek için öznenin başına are olmasaydı? Hiçbir şey. O yüzden biz yardımcı fiilleri mutlaka kullanıyoruz cümleleri kurarken. Next. Şimdi gelelim iyelik zamirlerine, yani sahiplik. Adı üzerinde sahiplik. Benim, senin, onun gibi değil mi? Biz bir önceki derste kişi zamirlerini öğrenmiştik. Bunları önce bir hatırlayalım. Neydi bunlar? I, he, she, it, we, you, they. I, ben demek. Benim diyeceğiz şimdi. Benim. My, benim. Erkek için he, o, onun dememiz için his. Bayan için she, o demek. Onun demek istersek her. It, o, its, bunun, onun anlamlarını kullanabiliriz. We, biz, bizim demek isteme, istersek our, our değil, our. You, sen, your, senin. They, onlar, onların dememiz için their. Peki, bunları cümle yaptıkça zaten hafızamıza yerleştireceğiz ve bunları hiçbir zaman unutmayacağız. Örnek cümlelerle devam edelim. Hatırlar mısın? Biz bir önceki videoda köpek siyahtır demiştik. Hangi köpekti? Bu köpekti. The dog is black. Köpek siyahtır. Peki şimdi benim köpeğim siyahtır diyelim. Öğrendik ya. Neydi benim? My. My dog is black. Benim köpeğim siyahtır. Özneden sonra yardımcı fiili getiriyorduk değil mi? Bu cümledeki yardımcı fiili getiriyoruz ya is şeklinde. Peki özne neresi? Özne. Bir kere özne ne? Bunu öğrenelim. Özne kim sorusuna, ne sorusuna cevap veren her şey öznedir. Kim Siyah, köpek siyah. Kimin köpeği? Benim köpeğim. Yani benim köpeğim, my dog, bu cümlenin öznesidir. Biz ne yapıyoruz? Özneden sonra bırakıyoruz oraya yardımcı fiili. Yani my dog is black dememiz lazım. Yani ilk kelimeden sonra her zaman yardımcı fiili getireceğim diye bir şey yok. Kelimenin, cümlenin öznesine bakacaksın. Ona dikkat edeceksin. Tamam mı? Next. Onun kamerası pahalı. Pahalı ne demek? Expensive. Onun neydi? Erkek için bahsedelim. His. His camera is expensive. His camera is expensive. Onun kamerası pahalı. Benim evim temiz diyelim. Temiz ne demek? Clean. Benim evim my home. My home, yardımcı fiili hemen koy, is. My home is clean. Next. Onun odası temiz diyelim. Neydi onun bayan için? Her. Her room is clean. Her room is clean. Onun odası temizdir. Onun odası temiz mi diye soralım. Yardımcı fiili hemen al başa. Soru yapalım. Is her room clean? Next. Bu bizim evimizdir diyelim. Bu, this. Ev ne demek? House. Bir fark var. Eğer biz evin dışarısından doğru bakıyorsak işte o house'tur. Eğer biz evin içerisindeysek o bir home'dur. Biz bir apartman dairesinden bahsediyorsak o da flat'tir. Şimdi biz konumuza geri dönelim. Cümlemiz neydi? Bu bizim evimizdir diyeceğiz. Fotoğrafa bakalım. Dışarıdan evi gösteriyorlar değil mi? O zaman biz buna house diyeceğiz. This is our house. Our neydi? Bizim. Bu bizim evimizdir. Next. Az önce size bir tane cümle kurdum. Bu bizim evimizdir dedim. Yani yakındaki tekil şeyden bahsettik. Bu. Peki şu deseydik ya da uzaktaki bunlar deseydik, şunlar deseydik bunları nasıl söylerdik? This yakındaki tekil olan şey. That uzaktaki tekil olan şey. Yani şu demek.
Bunlar desek yakındaki çoğul olanlardan bahsedeceğiz, değil mi? Bunlar. Gösteriyorum bakın. Bunlar. O zaman biz buna these diyoruz. Yani sonu Z gibi bitiyor. Tamam mı? This bu, these bunlar. Peki uzaktaki çoğul olanlardan, yani şunlardan bahsetsek o zaman biz buna those şeklinde telaffuz ediyoruz. Tekrar edelim hepsini. This, that, these, those. Next.